Herkese merhabalar, ben Zafer Ali. Bugün Türküler Sevdamız 3 albümünde olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yılmaz Çelik'in söylemiş olduğu Şu Yalan Dünyaya adlı türkünün sizlere solfejini yapacağım. Geçen gün paylaşmıştım tam çalım şeklini, hem normal tempoda hem de yavaş tempoda paylaşmıştım. Linkini atacağım bu videonun altına onu. Bu arada artık notalarımızı paylaştık. O en son paylaşmış olduğum Şu Yalan Dünyaya tam çalım videosunun altında linkler var. Bu linkin altına da, bu videonun altına da atacağım linki. Oradan istediğiniz videonun notalarını indirebilirsiniz. Tabi bütün notalar orada mevcut değil. Yaklaşık bir 40'a yakın bir nota var. Yazdıkça diğerlerini, yani daha ilk zamanlarda yapmış olduklarımızı yazdıkça oradan paylaşacağım. Duyurularını da yapacağım sizlere. Lafı çok uzatmadan hemen solfejime geçeyim ben. İlk başta birinci dizemizi şöyle bir çalalım. Evet. İlk ölçüyü şöyle yapalım. İkinci ölçüde biraz takılacağımız yerler olabilir. Orayı biraz ayrıntılı bir şekilde anlatalım. Es, do, re, re, la, re, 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 la, re, mi, do, re, do. Tabi buradaki sondaki do'yu süsleyebilirsiniz. Şu şekilde yapabiliriz yani buradakileri. Solfejini yapmadan sadece süslemeleri gösterme açısından. Bakın mi, do, re, do. Orada re yaparken de mi, do, re çarptırıyorum. Do yapabilirsiniz şu şekilde. Mi, fa, do, re, fa, do gibi oluyor aslında. Çok fazla duyurmuyoruz. Burada fa'yı çok duyurmaktan ziyade biraz hafif çarpıyoruz oraya. Bakın şu şekilde. Tabii sondaki do'yu da süslüyoruz. Son bir kere daha çalayım orayı. Şeklinde yapabilirsiniz. Yani çeşitlendirebilirsiniz orayı. Ben orada duyduğum şekilde yazdım zaten. Şimdi ikinci ölçünün bir iki ayrıntılı yeri var. Orada da çarpmalar var. Bakalım. Mi, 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 re, re, la, si, do, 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 re, re, si. Tekrar yapıyorum. Mi, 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 re derken bakın mi, mi derken her mi'de şöyle bir ufak çarptırıyorum.
Mi, mi, mi. 3 tane bak. Mi, fa, mi, fa gibi oluyor ama çok fa'yı çok duyurmuyorum burada. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, re, re, la, si süsledim. Şimdi buradaki do'yu vururken do, sol, do. Orada takma tezene var. Do, do olarak yazdım ama tezene hareketinden anlaşılıyordur. Do, do, do. Bakın do. Burayı da aynı anda vuruyorum. Bakın do. Şöyle yapmıyorum. Ha, yapsanız da olur. Hiçbir şey olmaz. Bu şekilde de yapabilirsiniz tabii ki. Tabii şu şekilde daha güzel geliyor bence. Do, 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 re, re, si. Oradaki ikinci re'yi çarptırdım bakın. Do, bak şöyle vuruyorum ya. Do, tezenem sadece üst do'ya değiyor. Do, kaldırıyorum hemen altı. Do, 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 re, re, si. İkinci re'yi çarptırıyorum bakın. Re, re, si. Buradaki çarptırma sadece re'yi duyurma amaçlı. Yani gibi yapmıyorum burayı. Tekrar yapayım ikinci ölçüyü. Mi, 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 re, re, la, si, do, sol, do, re, re, si. Şimdi üçüncü ölçümüze geçelim. 3 ve 4'ü çalıp hemen arkasından solfejini yapalım. Hemen 3'ü yapalım şimdi. Do, re, re, do, la, la, si, si, do, la, si, la. Bakın buradaki çarpmalara dikkat edin. Do, re, re. Buradaki re'yi ne yapıyorum? Çarpıyorum yine. Do, re, re, do, la, la, si, si, do çarptım. La. Üst telden boştan la'yı aldım. Si, la. Bakın şöyle. Si, si, do, la, si, la'dan alıyorum. Si, si, do, la, si, la. Burada la'yı üstte de vurabiliriz şu şekilde. Si, si, do, la, si, la şeklinde de yapabiliriz. Ben bazı yerleri yazarken tek tek yazdım notaları. Hani fa diyez 3 veya solden tuttuğum yerleri do'yu yazmadım. Siz oraları geldiğim yerde ben söyleyeceğim oralarda. Hani tek si yazmışım ama burada fa diyez 3'ü de tutuyorum. Tekrar yapıyorum bu ölçüyü. Do, re, re, do, la, la, si, si, do çarptım. La üstten si, la. Çektim, la'yı ettim bakın. Dördüncü ölçüye geçelim. Re, do, si, la, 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 sol, La, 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 mi, la, la. Bu la, la, mi dediğim aşıklama tarzı dediğimiz arkadaşlar. Bu tezene yukarı doğru çırpma, yani çırpıyoruz. Sürüyorum bütün tellerde, aynı anda geri dönüyorum bak anında bak. 1, 2, 3, 4. Mi, mi, la, la, mi. Şu hareketi yapıyoruz. Tekrar yapıyorum dördü. Re, do, si, la, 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 sol, la, la, mi, la, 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 la. Mi, la, la dediğim kısmı açıkladım az önce. Tekrar yapıyorum. Bakın şurada ufak la var. Onlara ikinci dörtlüğünde, yani dördüncü ölçünün ikinci dörtlüğündeki kısma biraz dikkat edelim. Şunu yaptık ya. Re, re derken tek alt yazdım ama hepsine vurun tellerini ya da şöyle de alabilirsiniz. Alabilirsiniz ya da do'yu tutup bütün hepsine vurabilirsiniz. Orada size kalmış bir şey. Re, do, si, la, la yapıyorum bakın. Buradaki la'yı tek gördüğünüz la'yı sıfır yazan yere üst telden alıyorum. La, la, pardon. Re, do, si, la, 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 sol, la. La, mi, la, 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 la. Şöyle bir iki defa sadece burayı şöyle yavaş şekilde çalayım. Sizler sadece görmeniz açısından. Yani anlaşılmıştır diye düşünüyorum artık. Şimdi 5. ölçüye bakalım. 5. ölçü 6 ile birleşmemiş. Biraz uzunu kalmış şurası. Hemen yavaşça çalayım. Bir iki defa çalacağım burayı. Burada dikkat edin. Yani yine aşıklama dediğimiz şu hareket var. Tekrar çalıyorum. Tekrar. Buradaki durum ne? Bakın. Es, re, mi, sol, do, re, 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 la, re, la, la, re, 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 mi, do, re, do. Tekrar. Sadece tezeneye dikkat edin burada. <clears throat> Re. Az önceki gösterdiğim var ya, mi, la, la dediğim o tezenin aynısını atıyorum burada. Burada ne yapıyorum? Bak şu şekilde. Re, mi, re, do. Pardon, mi, sol, do.
Re, mi, re, do, re, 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 la, la, re, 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 mi, do, re, do. Tekrar yapıyorum. Bakın şunu yaptıktan sonra hemen burada ne yaptım? La'ya koyuyorum elimi. La'ya koyuyorum. Üst la ve alt re boşta kalıyor bakın. Re, mi, re, do, re, re, mi, mi, sol, do, mi, re, do diyorum. Hep aklımda öyle kalmış. Re, mi, sol, do, re, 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 la, la, re, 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 mi, do, re, do. İki defa daha çalıp hemen geçeyim. Anlaşılmıştır umarım. Evet, şimdi 6 ve 7'ye bakalım. 6. ve 7. ölçüde neler yapmışız. Zaten burası 6 ve 7, 3 ve 4'ün aynısı. Şöyle iki defa çalayım geçeyim burayı. Tekrar çalayım. Hem solfejini yaparak çalayım geçeyim. Zaten 3 ve 4 yapmıştık. Mi, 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 re, re, la, si, do, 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 re, re, si, do, re, re, do, la, la, si, si, do, la, si, la dedik. Hemen 8-9'a geçiyorum. Hatta 8'i yapayım, söz kısmını ayrı olarak geçeyim ben. Gerçi 8 de aynı. 3-4 dedik ama oradaki 2 ve 3 2 ve 3 aynı arkadaşlar. Buradaki 6, 7, 8'de yukarıda yaptım. 2, 3, 4 aynı. Ben az önce 3, 4 demiştim. <clears throat> Şimdi 8. ölçüyle de oradaki 4. ölçümüz aynı yani. Tekrar yapıyorum solfejiyle. Re, do, si, la, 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 sol, la, la, mi, la, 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 la. Yani şu olay yapamıyorsanız kesinlikle yapın. Yani bu bizim bağlamada çok fazlasıyla kullandığımız bir tezahürat. Bu aşıklama dediğimiz tarz çok fazlasıyla kullanıyoruz. Bence bunu fazla fazla çalışın. Birçok hocamız çok güzel şekilde anlatıyor arkadaşlar. Şimdi söz kısımlarına geldik. Söz kısımlarını yazarken biraz daha yani sade yazdım. Böyle çift şeyleri falan yazmadım. Yani Si'yi tuttuğumda Fa'yı çalacağım. Do'yu tuttuğumda Sol'ü işte tutmam lazım gibi yazmadım. Ama şimdi anlatırken onlara da değineceğim sizlere. Hemen geçelim. 1, 10, 9, 10, 11. ölçülere bakalım.
Tekrar yapıyorum. Hemen geçiyorum. <clears throat> Es. Bu 9. ölçü. Es. Fa, sol, la, si, do, do, re, re, re. Şimdi burayı yaparken dediğim gibi yani bakın sade yazdım. Şuralarda sıkıntı yok. Fa, sol, la, si. Burada şöyle de yapabilirsiniz. Fa, sol, la, si şeklinde de. Yani mi ile fa diyez 3'te tutabilirsiniz. Es, fa, sol, la, si, do, do, re, re, re. Dediğim gibi bakın orada tek yazdım ama çalarken do'ya bastığımda sol'e basıyorum. Re dediğimde de buradaki boşta sadece re'yi boş tutuyorum. La notasına da basıyorum burada. Yani söylerken de şöyle oluyor. Şu yalan dünyaya. 10. ölçüye geldim. Do, re, re, do, do, la, la, si, si, do, la, la. Tekrar çalıyorum. Do, re, re, do, do, la, la, si, si, do, la, la. Burada ne yapıyorum? Bakın. Do, re, re, do. Bak hem çekiyorum hem çarpıyorum. Do, re, ikinci re'yi çekiyor, şey yapıyorum. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Do, re, re, do, do, la, la şeklinde de yapılabilir ama orada söylerken sanki bu şekilde daha güzel gidiyor diye düşündüm ben. Do, re, re, do, do, la, la, si, si, do, la, la. Tekrar yapayım. Burada çünkü biraz sıkıntı çekebiliriz tezenin yönünden. Do, re, re, do, do, la, la. Yani do, re, re, do, do, la, la, si, si, do çarptım. La, la. Bakın boşta. Ondan sonra birinci parmak. Si, si, do, la, la. Si, si, do, la, la. 11. ölçü. Yani şu şekilde söyleyişinde ya da bu üçünü çaldıktan sonra, yaptıktan sonra 11'i de bitireyim. Üçünü şöyle bir söyleyeyim bir iki defa. La, do, do, si, si, la, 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 mi, la, la, la. Tekrar yapıyorum. La, do, do, si, la, do, do, si, si, la, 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 mi, la, la, la. Şimdi buraları yaparken dediğim gibi çarpmalara çok dikkat etmek lazım. Hani çarpmaları yapmadan da nasıl parçamızı seslendirebilirsiniz. Yani illa kural değil. Zaten söylerken söylüyorsanız hele çok daha rahat söyleyeceksiniz. Mesela bunu şu şekilde söyleyebilirsiniz. Mesela geldik ya.
Şu yalan dünyaya geldim geleli, geldim gelelim. Yani sadece bu şekilde bakın, el sadece şu şekilde gidiyor. Gerekli gördüğüm yerlerde tezeneyi duyurmaya çalışıyorum. Bir daha yapayım bunu. Şu yalan dünyaya geldim geleli, geldim gelelim. Bakın sadece la'yı vurarak bu kısmı söyleyebiliyorum. Hiç şeye gerek yok yani. Buralarda illa şöyle yapacağım diye bir kural yok. Şu yalan dünyaya geldim geleli, geldim gelelim. Şimdi bir kere daha çalayım şöyle. Bu şekilde bakın mesela genelde nasıl çalıyoruz? Bu tarz türküleri izlerken genelde tezen hareketi şu şekilde gider bakın. Şu yalan dünyaya geldim geleli, geldim gelelim. Demek şu şekilde gider. Söz kısmında hep bu şekilde gider. Yani bu tarz buna benzer birçok türkü var. Yani buna benzer dediğim müzik olarak değil de yani şu vuruşta bir sürü türkümüz var yani. Tekrar şöyle bir baştan çalalım bunu. <clears throat> 12. ölçü ve 13. ölçümüze bakalım. Hatta oradan bir de 14'e geçelim. Tekrar bir de yavaş çalayım. Daha yavaş. Hemen solfejine geçeyim. Yani bir üstteki yaptığımız yerdeki hareketlerin aynısı burada da var. Buralardan hani üsttekileri ne kadar sağlam yaparsanız buraya geldiğinizde o kadar az sıkıntı çekeceksiniz. Dediğim gibi notaları tek tek yazdım. Hani sol, la, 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 si, do, do, re diyor ama bak orada nasıl yapıyorum ben? Sol, la, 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 si, do, do, re. Bakın bütün tellere vuruyorum, bütün tellere de basıyorum. Sol, la, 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 si, do, do, re. Do, re, si, do, la, la, si, si, do, la, La, si, do, si, si, la, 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 mi, la, la, la. Tekrar yapayım. Çünkü bir üstteki yaptığım hareketlere benzediği için iki defa yaparsam yeter diye düşünüyorum burası. Sol, la, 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 si, do, do, re. Şimdi 13. ölçü dikkat ederseniz bütün tellerde vuruyorum zaten. Tekrar ediyorum durmadan bunu ki hani çok yazmışsınız ama orada tek yazıyor. Burada bütün telleri vuruyorsunuz diye yorumlar gelmesin diye. Do, re, si, do. Çarpıyorum do'ya bakın. Do, re, si, do, la, la. Si, si, do, la, la. Si'den sonra do, la, la yapıyorsam hep şu şekilde arkadaşlar. Si, do, la, la. Tamam. Si, do, la, la. Yani üstteki ilk la, boştaki la, ondan sonra karar sesi. Tekrar yapalım 13'ü. Do, re, si, do, la, la. Si, si, do, la, la. 14. Si, do, si, si, la, la. La, la, mi, la, la, la. Tekrar yapıyorum. Si, do, si, si, la, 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 la. Bir de söyleyerek yapalım burayı. Tas tas içtim avları sağ iken, canım sağ iken. Bu şekilde söyleyebilirsiniz. Şimdi 15, 16, 17, 18 kısımlarını çalalım. Bakalım çok zor olan yerler varsa takıldığınız. Çünkü benziyor. <clears throat> Notaların şekli olsun, kalıplar olsun birbirine benziyor. Dediğim gibi Si gördüğünüz yerde Do varsa muhakkak şunu yapıyorum her zaman. Burada da var birkaç tane. Hemen çalayım ben hepsini. Yavaş yavaş tek tek solfejlerini yapalım. Do, re, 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 mi, do. Burada çok takılacağınızı zannetmiyorum. 16'ya geçeyim ben. Mi, mi, re, re, si, si, do, do, re, re, si. Mi, mi, re, re, si. Si dediğimde oradaki ilk si'de ne yapıyorum? Re, si, si. Hemen gelelim. Mi, mi, re, re, si çarptım. Si, do, do, re, re, si. Re, re, si'yi hep yukarıda da yapmıştık zaten. Re, re, si. Burada bazı yerlerde re, re, si yaparken ikinci si'yi bazen aşağıya yapmışım.
Bazen yukarı yazmışım. Arkadaşlar o an tezene nasıl geliyorsa öyle vurun diyeyim ben size. Aşağı vurmak istiyorsanız aşağı vurun, yukarı vurmak istiyorsanız yukarı vurun. Tabii ki tezene yönleri önemli ama bazen bazı türkülerde esnetilebilecek kurallar bunlar. Geçeyim 17'ye. <clears throat> Re, re, si, do, la, la, si, si, do, la, la. Az önce demiştim ya, si gördüğünüz yerde do, la, la geliyorsa şu hareketimiz şuydu bakın. Re, re, si, do, la, la, si, si, do, la, la. Ondan sonra 18. 18 aslında bizim daha önce yaptığımız bir ölçü ama burada sadece nasıl var? Re, do, do, si, si, la, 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 sol, la, la, mi, la, la, la. Sadece birinci dörtlüğümüz değişik. Bakın oradan almışız. Re, do, do, si, la, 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 sol, la, la, mi, la, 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 la. Şöyle bir de söyleyerek yapalım. Kahpe felek vermez benim muradım. Viran oldum mor sümbüllü bağ iken. Kahpe felek vermez benim muradım. Viran oldum mor sümbüllü bağ iken. Dediğim gibi bu türküde yani buradaki notalardan, yani tabi notalar sözleri yansıtıyor ama şu şekilde çalabiliyoruz. Az önce verdim ya. Kahpe felek vermez benim muradım. Viran oldum mor sümbüllü bağ iken. Kahpe felek vermez benim muradım. Viran oldum mor sümbüllü bağ iken. Şimdi söylerken boğuluyorum. Karar sesi burada Si. Bu arada bağlamam da yeni arkadaşlar. Bağlamaya ayrı bir video çekeceğim. Ayrı bir video derken yani böyle çalıp söylediğim. <clears throat> Bir sonraki belki videoda tanıtırım bağlamamı. Si karar olduğu için çok boğuluyorum. O yüzden söylerken de rahat söyleyemiyorum. Anlatacaklarım bu kadar Türk türkü hakkında. Umarım sizlere faydalı olur. Umarım sizler için bir ne diyeyim, bir fikir edinmenizi sağlar. Kolay gelsin diyeyim. İyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok dikkat edin. Tekrar görüşmek dileğiyle.